Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Mavişehir Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 200 adım mesafede erişim sağlayabileceğiniz çok güzel bir konumda yılbaşı girmeden önce bulabileceğiniz en güzel bir fırsatla karşınıza geldim. Arkadaşlar, yılbaşı fırsatı diyebiliriz buna, kesinlikle söylüyorum sizler için. Çünkü hemen detaylarından bahsedeyim. Neden böyle söylediğimi de siz de hak vermiş olacaksınız. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz dış cephesi komple taş kaplama şeklinde gözüken arkadaşlar villamızı bugün sizlere 3 milyon 650 bin TL hem de pazarlıklı olarak sunuyoruz. Arkadaşlar, bu villamız gördüğünüz gibi ön cepheli bir villadır. Ön tarafında küçük bir bahçe alanı, aynı zamanda veranda alanı, güzel bir balkon alanı. Arka tarafında da yine küçük bir bahçe ile yine güzel bir balkon alanı ile beraber toplamda 4 oda, 2 salon, 2 mutfaktan oluşan güzel bir villa izleyeceksiniz. Şimdi hemen şöyle villamızın içerisine doğru ilerleyelim. Fiyatımız 3 milyon 650 bin TL. Şu anda bu fiyatlara adam akıllı dubleks daire bulamıyoruz arkadaşlar. Baran, şöyle geriye doğru gidebilir misin? Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru. Şöyle bir geriye doğru gider misin? Şimdi biz konumumuzu şöyle bir gösterelim bu tarafı. Şöyle bir dön istersen. Bakın burası arkadaşlar, hemen 50 adım atıyorum. 50 adım attıktan sonra BİM Market var. BİM Market'ten tüm ihtiyaçlarınızı, alışverişinizi görebilirsiniz. Şu yol üzerinden şu ağaçların gözüktüğü yer 100 metre. Onun devamında sahil, kumsal, deniz. Ayağınızı denize sokabileceğiniz alan sadece 200 adımda erişim sağlayabiliyorsunuz. Şimdi villamız böyle ön cephesi tam 3 yol ağzına denk geldiğinden dolayı ne kadar bitişik nizam bir villada olsa önü açık bir villa. Bir de arka tarafında gezdiğimiz zaman üstlerden ben size örnek olarak göstereceğim. Arka tarafta da arkadaşlar bir bahçe alanı, bir zeytinlik arsası olduğu için orası da açık. Şimdi burası bizim arkadaşlar giriş alanımız. Gördüğünüz gibi burada müstakil bir girişimiz var. Hemen ön tarafımızda kendimize ait kullanabileceğimiz küçük bir bahçe alanımız var. Hemen böyle iki basamakla yol seviyesinin de üstünde kalacak şekilde villamızın giriş alanına doğru ilerliyoruz. Vestiyer alanımız için burada duvara montalanmış bir vestiyerimiz var. Gördüğünüz gibi burada 4-5 kişilik bir masa oturabileceğiniz bir alan bulunuyor. Burada bir salıncak yerleştirmişler. Gayet güzel bir alanımız var. Şimdi villamızın içerisine doğru gireceğiz ama villamızda hali hazırda mal sahibi kendisi zaten kurulu bir düzende oturmaktadır. Yaz kış oturmaktadır. O yüzden evimizin içerisi temiz olduğu için biz bir galoşlarımızı giyelim. Ondan sonra evimizin içerisinde buluşalım.
Evet arkadaşlar, ev temiz olduğu için galoşları giydik. Şöyle bakalım, bizleri güzel bir çelik kapı burada karşılıyor. Hemen içeriye doğru giriş yapalım. Şimdi hızlı bir şekilde bu evimizi tanıyacağız. Şimdi arkadaşlar, evimizde eşyalı olduğu için, mal sahibi de kendisi evde yaşadığı için öyle odalarda çok çok uzun bir süre vakit harcamayacağız. Çünkü özel eşyaları olabiliyor insanların. Bir de kurulu bir düzen olduğu için arkadaşlar, o yüzden hızlı hızlı seri seri en doğru bir şekilde ilerleyip anlatacağız. Şimdi giriş yaptık. Giriş yaptığımız gibi öncelikle salona açılan bir kapımız var. Burada 25 metrekarelik bir salon kullanım alanımız var. Sadece salon kullanım alanımız. Devam edelim bana böyle arka tarafa doğru. Hemen yan tarafında da arkadaşlar şurada küçük bir bar tezgahı ilavesi yapılmış bir mutfak alanımız var. Mutfağımız da böyle arka planda kalmış. Salonun biraz daha gerisinde kaldığı için böyle kısmi ayrı mutfak böyle niteliğinde de olabilir burası. Ama salon kullanım alanı çok güzel. Bu yaştaki villalar için bu proje gayet güzel bir proje bence. Oturum alanını ben çok beğendim çünkü. Şurada bir kiler alanımız var. Ardiye de diyebiliriz. Burada işte zeytinleri vesaire bir sürü malzemeleri koymuşlar buranın içerisine. Buradaki mutfak alanımız gördüğümüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar buraya komple de tadilat yapabilirsiniz. Ya da dilediğiniz gibi kısmi tadilatlar da yapabilirsiniz. Biz size şu anda olanı tanıtıyoruz. Şu anda da hali hazır bir şekilde bu evde de oturanlar olduğu için öyle çok çok büyük de bir masrafları yok. Yani şu anda oturan oturuyorsa eğer bu şekilde demek ki burada bu şekilde de yaşanabiliyor. Ama tabii ki de siz bir para veriyorsunuz, yeni bir ev alıyorsunuz. 3 milyonun üstünde bir para verip biraz da tabii ki de evin içerisini güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Bu doğal hakkınız. Bunun için de yardımcı oluruz zaten biz de sizlere. Arka bahçe alanımız bu şekilde. Her villanın böyle arka taraflarda kendine ait böyle ufak kullanım alanı, bahçeleri bulunuyor. Burası da bizim balkon alanımız. Arka taraftaki balkon alanımız. Şimdi hızlıca yukarıya doğru çıkalım. 4+2 bir yer gezeceğiz. Artı 2 ne oluyor? 2 tane salonumuz var arkadaşlar. Hem terasta bir salonumuz var hem de en altta bir salonumuz var. Şimdi orta kattayız. Orta katta 3 tane oda gezeceğiz. Bir tane ortak kullanım banyo lavabo gezeceğiz. Bir tane de arkadaşlar ebeveyn banyosu izleyeceğiz. Şimdi ilk odamız burada. Burayı bir tanıyalım. Odaların metrekareleri hemen hemen aynı nitelikte. Yani burası mesela gördüğünüz gibi maksimum 12-14 metrekare genişliğindedir. Şöyle şu tarafa alayım Baran seni. Buraya da bir bakalım. Burada da arkadaşlar bu odada kullanım sağlayabileceğimiz bir ebeveyn banyomuz bulunuyor.
İlk odamız oydu. İki tane daha oda tanıtacağım sizlere. Bir tanesi buradaki cepheye bakıyor. Bir tanesi diğer taraftaki cepheye bakıyor. Aslında direkt oradan başlayalım Baran. Çünkü buradan teras katına çıkacağız. Şurayı da bir gösterelim. Burası büyük bir oda. Zaten burası yatak odası olarak kullanılıyor şu anda. Dediğim gibi odalarda çok vakit harcamayacağız. Şuraya bir gel istersen Baran bu tarafa. Şurada balkon kapısını açamadık. Orayı ufaktan bir göster istersen, en azından metrekare belli olsun. Burası bizim ön tarafa bakan yerimiz. Önümüzün açık olması, 3 yol ağzında kalmış olmamız çok büyük bir avantaj. Yaklaşık 15 metrekarelik bir oturum kullanım alanı var arkadaşlar burada. Burayı yatak odası olarak kullanıyorlar. Hemen şuradan devamından şurayı izleyelim. Burada bir ortak kullanım banyo, lavabo alanımız var. Orayı da çok fazla göstermene gerek yok Baran. Bir tekneli duşakabinimiz var. Bir Yiton lavabo takımımız, bir de klozetimiz bulunuyor orada. Burayı çocuk odası olarak kullanmışlar ama buranın metrekaresi de güzel. Şimdi burası mesela şöyle bir olayımız var. Şöyle gel istersen Baran, buradan daha güzel anlatırım. Burada arkadaşlar bu odanın içerisinden bir de terasa çıkış alanımız var. Yani eğer kalabalık bir aileseniz, terası çok fazla kullanmayı düşünen bir aileyseniz burayı böyle biraz daha böyle salon kısmında kullanabilirsiniz. Veyahut da ara koridor olarak da değerlendirebilirsiniz burayı. Şimdi üst kata doğru çıkış yapalım. Çıkış yaparken burada da bir kapının olduğunu da söyleyeyim sizlere. Kapıyı kapattığımız zaman soğukluk ve sıcaklığı birbirinden ayırt edebiliyoruz. Şimdi en üst kattayız. Burada bir ayrı mutfağımız, bir terasımız, bir de odamız bulunuyor. Arka taraftaki odadan başlamak istiyorum ben. Şöyle gelelim. Ya aslında var ya, güzel bir tadilat yapılırsa bence gerçekten güzel bir ev. Çünkü geniş bir ev. Normalde bu tarz böyle eski tip projelerde, yan yana olan projelerde gerçekten arkadaşlar bir geniş ev bulmak zor. Yani bunun odaları normalde böyle bu kadar olur. Şuradan öte olur böyle. Küçük küçük odalar olur. Ama buradaki hem kullanım güzel, hem 4 tane farklı farklı odanın olması güzel. Gayet mantıklı. Bunlar normalde terasmış. Üstleri kapatılmış. Burada bir oda yapılmış arkadaşlar. Buraya da gördüğünüz gibi sürgülü bir pencere bırakılmış. Arka tarafımızda bir inşaatın olmaması, orasının zeytinlik olarak, bahçe olarak kullanılması yine çok büyük bir avantaj. Neden? Çünkü bizim burası doğu cephemize bakıyor. Diğer taraf batı cephemize bakıyor. İki tarafımız da şu anda açık. Bu çok büyük bir özellik. Böyle bitişik nizam evlerde Dip dibe olduğu için genelde sıkıntı oradan çıkar. Ama burada öyle bir sıkıntımız da yok. Burası ayrı mutfak olarak kullanılan bir alan. Hemen devamında ise burada bir teras alanımız var. Burası da şu anda salon olarak kullanılabiliyor. Biz çoğu videolarda söylüyoruz sizlere. Üstlerini kapatıp etrafını işte cam balkon ile döndüğümüz takdirde en üst katta bir salon alanı elde edebilirsiniz. Bir kış bahçesi elde edebilirsiniz diyoruz. İşte bu o dediğimiz evlerden bir tanesi. Şu tarafta bir barbekümüz var arkadaşlar. Burada mangal yakmak isterseniz rahatlıkla mangalınızı yakabilirsiniz. Yan tarafta bir mutfağınızın olması çok büyük bir avantaj. Mangal yaparken çok da sorun yaşamazsınız burada. Şimdi şu cam balkon dikkatimi çekti. Cam balkonun kalitesi dikkatimi çekti arkadaşlar. Gerçekten normal sıradan cam balkonların daha dışında güzel bir kalitede bir cam elde edilmiş burada. Şimdi şurada malzemeler de olduğu için bunlar çok fazla gözükmüyor değil mi Baran? Kıyafetler tamam. Şimdi arkadaşlar biz neredeyiz? Şu anda Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Denize 200 metre mesafemiz var. 200 adım sonra denize, sahile, kumsala ulaşabileceğiniz bir alandayız. Bölge çok güzel. Konum çok iyi. Sessiz, sakin, şehirden uzak, tam kafa dinlemelik bir bölge. Şu anda yaz kış içerisinde mal sahipleri oturuyor zaten. Burayı vereceğiz. Burayı verdikten sonra arkadaşlar mal sahibi kendisi daha çok Altınkum taraflarına doğru işi orada olduğu için o taraflardan ev almayı düşündüğü için satıyor. Onu da söyleyelim. Şu aradan çıkıyoruz. 200 adım attıktan sonra sahilimiz var. Hemen 50 adım attıktan sonra süpermarketimiz var. Marketle de alakalı bir sıkıntımız yok. Konum gerçekten çok değerli bir konum arkadaşlar. 3 milyon 650 bin TL. 3 milyon 650 bin TL'ye şu anda düzgün dubleks daire bulamıyoruz. Daha üst fiyatlarda genelde dubleks daireler. O yüzden çok güzel bir ev alabilirsiniz. Pazarlığımız bulunuyor. Pazarlığı yaptıktan sonra gelir buraya güzel de bir tadilat yaparsanız çok uygun bir fiyata bahçeli 4+2 niteliğinde büyüklüğü olan bir villa sahibi olabilirsiniz. Bence yılbaşından önce gelebilecek en güzel fırsatlardan bir tanesidir. Kesinlikle altını çiziyorum. Kendinize iyi bakın. Alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşça kalın. Bluetooth.